Meşe ile Saz. Bir zamanlar bir göl kenarında kocaman bir meşe ağacı yaşıyormuş. Bu ağacın gövdesi pek büyük, dalları upuzun, yaprakları da yemyeşilmiş. Meşe uzun dallarını göklere doğru uzatır, kocaman ve güçlü olduğu için pek mutlu olurmuş. Bu ağacın yakınındaki gölde bir de su kamışı varmış. Su kamışı da ufacık ve zayıf bir bitkiymiş. Yaprakları incecik, gövdesi de pek küçükmüş. Meşe ağacı güneşli bir günde göldeki kamışa seslenmiş. "Hey ufaklık!" Küçük su kamışı bu sesin nereden geldiğini anlayamamış. Etrafına bakmış. Başını biraz kaldırınca kendisine meşe ağacının seslendiğini görmüş. Su kamışı ne kadar küçük olsa da meşe ağacının kendisine ufaklık demesinden pek hoşlanmamış. Ama ona bir şey dememiş. Meşe konuşmaya devam etmiş. "Sen ne kadar da cılızsın. Ayakta zor duruyorsun. Kuşlar bile sana çarpsa yıkılırsın. Şöyle suyu dalgalandıracak kadar hafif bir rüzgar esse hemen eğilirsin," demiş. Su kamışı, "Ne var bunda? Ben hiç şikayetçi değilim," diye cevap vermiş. Meşe ağacı, "Şikayetçi değilsin ama bir de bana bak. Ben ne kadar güçlüyüm. Gövdem tıpkı bir dağ gibi kocaman. Dallarım kuşlar için bir ev. Yapraklarım otlar için serin bir gölge. Senin için çok şiddetli olan rüzgarlar bana hiçbir zarar veremez. Rüzgar ister güçlü essin, ister hafif. Benim için fark etmez. Gölün soğuk sularında rüzgarlarla neden boğuşuyorsun? Gel benim yapraklarımın altına da seni de rüzgarlardan koruyayım," diye böbürlenmiş. Küçük su kamışı meşenin bu sözlerinden hiç hoşlanmamış. Kendi kendine, "Kocaman diye bu kadar kendini beğenmiş mi olması gerekiyor?" diye düşünmüş. Sonra, "Güçlü olduğunuzu düşünüyor, beni rüzgardan korumak istiyorsunuz. Teşekkür ederim. Ama rüzgar çok şiddetli esse, beni yere eğse de kıramaz. Beni köklerimden söküp götüremez. Çünkü benim gövdem esnek, köklerim de sağlamdır. Bence siz kendinizi düşünün," diye konuşmuş. Meşe, "Vay vay şuna da bak, ufacık boyuyla bana neler söylüyor," diye kızmış. Meşe ile saz böyle konuşurken rüzgar şiddetle esmeye başlamış. Meşe esen rüzgarda dimdik ayakta duruyormuş. Su kamışına küçümseyerek bakmış. Şimdi rüzgar onun zayıf gövdesini devirecek diye düşünmüş.
Rüzgar şiddetlendikçe şiddetlenmiş. Küçük su kamışı başını yapraklarının arasına almış. Yerlere kadar eğilmiş. Gölün suları rüzgarın etkisiyle çalkalandıkça çalkalanmış. Su kamışının gövdesi sırılsıklam olmuş. Bu soğuk havada tir tir titremiş. Akşama doğru rüzgar fırtınaya dönüşmüş. Önüne gelen her şeyi koparıp götürmeye başlamış. Taşlar bile havada uçuyormuş. Kuşlar, kelebekler, tavşanlar, sincaplar ve ormandaki diğer hayvanlar fırtınadan korunmak için bir yerlere saklanmışlar. Su kamışı kendi kendine, "Rüzgarın hiç bu kadar şiddetli estiğini görmemiştim," demiş. Rüzgar estikçe iyice eğilmiş. Toz kaçmasın diye gözlerini sıkıca kapamış. Yapraklarıyla da gövdesini tutmuş. Neden sonra şiddetli fırtına dinmiş. Gölün suları sakinleşmiş. Hava yeniden ısınmaya başlamış. Su kamışı derin bir nefes alarak yerlere kadar eğilen başını kaldırmış. Kendi kendine, "Neyse ki kurtulduk," demiş. Gözlerini açınca bir de ne görsün? Meşe ağacı yerde yatıyormuş. O zaman fırtınanın o koca gövdeyi yıktığını anlamış. Zavallı meşe. Çok büyüktü ama fırtına karşısında yenik düştü. Fırtına ondan güçlü çıktı. Keşke kendini o kadar beğenmeseydi, başkalarını da küçümsemeseydi, demiş. Ezop Masalları.